Efendim programımız kısa bir aranın ardından tekrar devam ediyor. Ekonomide Gündem programının ikinci yarısına Doktor Murat Kayacan'la devam edeceğiz. Ekonomist. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar sevgili arkadaşlar. Sağlıklı bir cuma, güzel bir cuma, hayırlı bir cuma diliyorum.
Peki, teşekkür ederim. Efendim bu pandemi süreciyle beraber aslında hiç konuşulmayan bir konuda gündeme geldi. Küreselleşme konusu. Küreselleşme bitiyor mu dendi, işte ulusalcılık ve milliyecilik bu ekonomi sektöründe nasıl olacak dendi. Biz de sizden bunun cevaplarını alalım.
Vallahi gündeme damgasını vuran bir konu bu. Ben de özellikle işte acizane gerek üniversitede gerekse finans kurumu derslerimde bahsetmeye çalışıyorum. Hatta YouTube kanalımda Murat Hoca'da da yeni normal ve işte özellikle de küreselleşmenin ne hale geleceği konusundan bahsetmeye çalışıyorum. Bir kere Trump'ın ağzından şunu duyduk. Artık ABD'nin yıllardır özellikle kendi mallarının ve kültürünün satılması manasında tüm dünyaya bir platform olarak kullandığı globalization, yani küreselleşme artık sonuna geldi, nihayetine geldi. Niye nihayetine geldi? Şimdi ortada şu çok net. İnsanların seyyaliyeti, iş gücünün seyyaliyeti değil mi? Bugün Avrupa Birliği olsun, serbest piyasacı kültürlerde en çok bahsedilen konu nedir? İş gücünün seyyaliyeti. Bu akşam oturursunuz, işte atıyorum Paris'te yemeğinizi yersiniz. Ertesi sabah Washington'a uçarsınız. Oradan da kıyafet alırsınız. Neyse ama yani şunu söylemek istiyoruz. Dünya geniş bir pazar değil artık. Özellikle de küresel ekonominin büyük oyuncularının üretimlerini çok rahat yapmaları. Bugün Paris'te ne giyiliyorsa, Washington'da ne yiyiliyorsa onu biz de yiyelim, biz de giyelim kültürü artık yok. Dikkat ederseniz çok yoğun bir şekilde tarımsal alanda, efendim işte sanayi alanında çok ciddi gümrük artışları ve artık korumacı tedbirler başlıyor. Yani zaman içerisinde ekonomiler şunu anladılar bu krizle beraber, korona ile beraber. Eğer kalkıp da dünyanın en geniş, en iyi uçan uçaklarını yapsalar dahi virüs ve salgın olduğunda maske üretemezlerse rezil oluyorlar. Bugün Avrupa Birliği ülkeleri birbirlerinin yardımına koşamadılar ve ciddi bir şekilde şimdi ne yapıyorlar? Özürler dileniyor, ya olmadı falan da filan da deniyor. Yani gelinen noktada içe kapanma, kendi içerisinde yetme, işte atıyorum eğer buğday yoksa süpürge tohumu yeme şarkılarda olduğu gibi genel temayülü had safhada anlaşılmış durumda. Ola ki siyasiler iktidara gelmek adına tekrar yalpalamazlarsa tüm dünyanın geldiği noktada kendi kendine yeterli olmak, küreselleşme değil, ulus devletin hakim olduğu ulusalcı duruşlara, yani iktisat tarihi açısından bakacak olursak işte merkantilizm dönemi, altın biriktir, kendi kendine yeterli ol, kendi ürünlerini yetiştir, kendi uçağını yap ki aslında Cumhuriyeti kuran ekip de Allah onların hepsinden razı olsun. Maksat bu yolla yola çıkmışlardı. Hatta hatırlanacak olduğu üzere mesela Kayseri'de uçak fabrikamız vardı ve 5 sene önce ülkeyi işgale gelen batılı müesses nizam sahiplerinin uçak ihtiyacını, savaş uçağını üretmeye başlamıştık. O kadar ciddi bir şekilde 200 tane uçak satmıştık Avrupa'ya. Dolayısıyla bu hallere geri dönüleceği çok net bence de Kübra'cığım.
Peki efendim, bu artık merkez bankalarının yaşadığı, ortaya koyduğu faiz indirimlerinin farkındasınızdır. Yakından takip ediyorsunuzdur. Çünkü ekonomi de yavaşlıyor bir yandan. Yatırımcıların bu araç tercihi bu durumdan nasıl etkilenecek? Onlar nasıl bir yol izlemesi gerekiyor? Tavsiyeleriniz neler?
Valla çok güzel sorular soruyorsun. Tam böyle şu an kanallarda ya da işte mecralarda konuşulan konular bunlar. Yine ben de acizane bu konularda özellikle optimum portföy nasıl olmalı ki geçen yaptığımız pazartesi günkü programda da malum işte pazartesi ve cumaları buluşmaya çalışıyoruz ve dilimiz döndüğünce eteğimizde biriktirdiğimiz bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz sizlerin vasıtasıyla yatırımcılarımızla ve diğer ilgilenenlerle. Sevgili dostlar, şimdi faiz indirimi gerek bundan önceki 2008 krizinde de kullanıldı. Monetarist bir yaklaşımdır, Friedman'cı bir yaklaşımdır. Faizleri indireceksiniz, piyasaya bol para vereceksiniz, emisyonu arttıracaksınız. Bu iktisat doktrini olarak krizlerden çıkmayı, likiditeyi arttırarak, emisyonu arttırarak ve paranın değerini düşürmeci bir yaklaşımdır. Zaten paranın değerini düşürmek, milli paranın değerini düşürmek tüm gelişmiş ülkelerde mal satmak için de bir anahtardır. Dikkat ediniz, kriz öncesi geçen seneyi örnek vereyim ben size. Çin'in kaç kez faiz indirdiğini göreceksiniz. Keza diğer ülkeler hepsi faizlerini olabildiğince indirerek paranın değerini düşürürler. Paranın değerini düşüreceksiniz ki ne olsun? Sizin görece ihracatınız artsın. Nihai tahlilde amacınız ne? Daha fazla mal satabilmek. Dolayısıyla paranın değerini düşürmek her zaman için bu noktada anlamlı. Fakat bu konjonktürde normal şartlarda Avrupa Birliği'nin %7'lerde küçüldüğü bir ortamda Türkiye Cumhuriyeti'nin gayri safi Türkiye Cumhuriyeti'nin ihracatının önemli bir partneri olan, oyuncusu olan Avrupa Birliği'ne bizim ne satmamız mümkün değil. Mal satmamız şu an alıcı olmadığı için ancak yeni yeni ekonomiler toparlanıyor. Mümkün değil. Dolayısıyla hani burada faizleri indirelim, paranın değeri düşsün, böylece ülkelerin ihracatı artar. Bu modelden mütevellit tekrar faizler düşüyor değil. Bu sefer öyle değil. Niye değil? Burada amaç tamamen şimdi artık borçlanma maliyetlerini düşürmek. En son biliyorsunuz ne yaptı bizim Merkez Bankası bu hafta içerisinde? 50 baz puan indirdi, 8.25'e indi. Gerçi bu konjonktürde Merkez Bankamızın faiz indiriminin daha önceki dönemlere göre etkisi çok daha zayıf oluyor. Çünkü amaç burada artık ne? Kurun ilerlemesinin önüne geçmek için özellikle BDDK'nın doğru adımları sonrasında yabancı bankaların manipülatif hareketlerini, ki burada kasten Türkiye özelinde yapmıyorlar ama para kazanmak için yaptıkları bu hareketin bize, spekülatif hareketin bize manipülatif bir etkisi olduğu için onun önüne geçirdi biliyorsunuz ve 7'nin altına tekrar kur indirildi. Burada yine bu hafta içerisinde gelen Katar'la yapmış olduğumuz evvelki daha önceki swap anlaşmasının 5 milyar dolardan 15 milyar dolara çıkartılmış olması da aynı zamanda ne yaptı? Piyasayı rahatlattı. Şimdi beklenen haberler genelde swap penceresi yönünde. Yoksa faiz indirimi Artık Merkez Bankası'nın son açıklamalarına bakacak olursanız herhalde bundan sonra olmayacak ya da çok çok zayıf olacaktır. Çünkü 7 aydır Merkez Bankası bunu yapıyor. Neredeyse Temmuz'dan beri geçen senenin ve amaçlanan hedefe yaklaşılmış durumda ve artık şu çok net, faiz oranlarının geldiği noktada bankaların Moody'ye verdiği faiz oranları ne değil? Enflasyon karşısında tatmin edici değil. Yani enflasyonun arzu edildiği bir Merkez Bankası'nın 7.4'lerine inmesi konusu hala bir muamma ve ki bu sene gerçekten koronaya rağmen aslında beklenebilir bir hedef bu. Yani korona çünkü tüketimi ne yaptı? Ketikledi. Fakat şimdi ekonomiyi açıyoruz. Tüm dünyada açılma olduğu gibi o açılma sırasında yine enflasyon ne yapacak? Yani TÜFE toparlayacak. Dolayısıyla enflasyon yukarıdayken mevduat faizinin böyle düşmüş olması Moody'yi ne yapıyor? Bankalara gitmekten alıkoyuyor. Öyle olduğu için de başka yatırım araçlarına doğru gidiliyor. Geçen sefer pazartesi günü konuşmuştuk. Tamam, tahvil bono belki anlamlı. Aktif rasyosu yine BDDK'nın düzenlemesi gereği ama kalkıp da hisse senetlerine aşırı bir talep geldi. 270 bin kişi geldiğini söylemiştim size. Yeni yatırımcı bunlar çok güzel fakat fiyatlar öyle şişik hale geldi ki. Yani uçmayan bir havayoluna 50 TL vermenin bir anlamı yok ya da ne bileyim işte daha aşı maçı bulmamış ama neymiş bir laboratuvarmış, kimya laboratuvarıymış. Kimya laboratuvarının fiyatı uçtukça uçuyor, ortada hiçbir şey yok. Dolayısıyla yatırımcıları hep uyarmıştık ki ben de aynı zamanda YouTube kanalında aynı şekilde o videoları koyarak Murad Hoca da uyarmaya çalışıyorum. Dolayısıyla gelinen noktada faiz indiriminin temel mantığı şu: borçlanma piyasası rahatlasın, şirketler kolay borç bulabilsinler ama tabii bunun bazı menfi yansımaları da oluyor. Ne gibi? İşte mevduat toplanmasında sıkıntı gibi. Siz nereden baksanız 2 trilyon dolar, 2 trilyon TL gibi bir mevduat topluyorsunuz ki onu ne yapasınız? 2,3 olarak, 2,3 trilyon olarak piyasaya kredi olarak verebilirsiniz. Yani mevduat toplamayla ilgili ister istemez faiz indiriminin bir neyi var işte. O yüzden de Merkez Bankası'nın bundan sonra faizleri indirmekten biraz <laughs> indirmekten imtina edeceğini düşünüyorum. Bu sanıyorum piyasanın beklentisinin tam rakamını buldu Merkez Bankası, 50 baz puan. Genelde hep daha fazla yapardı. Bizim genel olarak kanaatimiz piyasacılar olarak tekrar faiz indiriminin bir sonraki toplantıda olmayacağı yönünde. Bakalım konjonktür neyi gösterecek ama Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nda yaptığı gibi tüm dünyada merkez bankaları borçlanma piyasasını rahatlatmak, çünkü orta ölçekli işletmelere daha fazla fon aktarabilmek adına ne yapmaktalar? Bu faiz indirimini yapmaktalar. Hatta negatif faizler konuşuyoruz. Bugün Japonya'da negatif faizler var. Daha yeni bugün 38 milyar yenlik falan bir yeni paket açıkladılar. Japonya için konuşuyorum. Dolayısıyla negatif faizler bile var. Amerika Birleşik Devletleri tarihinde ilk kez çıkarttığı borçlanma araçlarında, tahvillerde negatif faizli, yani normal şartlarda hep pozitif faizle ihraç ederdi. İlk defa negatif faizli kağıt ihracında bulundu. Yani faizlerde negatifi mevduat faizlerinde görüyorduk, tahvillerde görüyorduk, düzeltiyorum, tahvilde görüyorduk, borçlanma araçlarında, kamu borçlanma araçlarında ama artık yavaş yavaş diğer ülkelerde de negatif faize doğru Powell, gerçi Fed'in başındaki Powell reddetti, tercih etmeyiz dedi ama yine de öyle bir temayül var. Bizim de faiz indirimimiz o manada dünyanın genel pratiğini takip etmek yönünde devam ediyor. Amaç krizin bir an evvel yenilmesi.
gibi gözüküyor.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederiz. Süre akıp gitti. İki önemli konuyu da neyse ki tartışmış olduk. Tekrar teşekkür ederim.
Eyvallah. Eyvallah. Görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.
Efendim ekonomist Doktor Murat Kayacan bize ekonomideki son iki önemli gelişmeyi anlattı. Üçüncü gelişmeye, bu yeni ekonomik yaşamla ilgili gelişmeye ne yazık ki değinemedik ama pazartesi, cuma Doktor Murat Kayacan'ı ağırlıyoruz. Bu konuyu onunla pazartesi 12.30'da tartışacağız, konuşacağız. Bugünlük de ne yazık ki programımızın sonuna geldik. Hafta yine aynı saatte görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.
Ziraat Bankası sundu.